Arkadaşlar merhaba. Birinci sınıf temel seramik atölyenin <laughs> atölye dersinden çok farklı şekilde online olarak yapılması için sizlere böyle ufak ufak videolar hazırlayacağım. Benim için de farklı bir deneyim olacak. Bu zamana kadar hep atölyede yüz yüze, sizlerin gözünüzün içine bakarak yapmış olduğumuz dersleri belki bir süre, belki bir iki sene böyle videodan, dijital olarak yapacağız. Şimdi eğer hemen konuya girersek eğer Temel Seramik Atölyesi 1 kapsamında bizler neler yapacağız? Neler yapacaktık ya da fiziki olarak söylemek gerekirse. Eklesil haftası, yani geçtiğimiz hafta sizleri okulumuza davet ettik. Hem tanışalım diye hem de bölümlerimizi, sınıflarımızı, mentalite olarak nasıl bir bölüm olduğumuzu size anlatabilelim diye. Dediğim gibi o hafta, geçtiğimiz hafta bir miktar size bir şeyler anlatmaya çalıştık. Ama şu anda düşünün ki atölyede oturuyoruz. Atölyemizi de şöyle göstereyim. Bakın, sanki şöyle atölyedesiniz. Ve birlikte şimdi oturacağız ve konuşacağız. Arkadaşlar bu dönem sizlerden istediğim şey, yapacağımız şey nedir? İlk olarak sucuk veya fitil tekniğiyle yapılmış bir vazo. Bu vazo ilk etapta bunun kadar böyle bir pimaş boruya benzeyebileceği gibi, açtıktan sonra da şöyle şekillenmiş olabilir. Ve hatta böyle üzerine bir motif bile işlenmiş olabilir arkadaşlar. Unutmayın ki her şey adım adım, aceleye gerek yok. İlk etapta fitil yöntemiyle, sucuk yöntemiyle düz bir boru yapabilirsek eğer, biz bu boruların çapını genişleterek, oluşturulan borunun çapını genişleterek daha kübik formlar elde edebiliriz. Daha sonra plaka yöntemine geçiyoruz. Bakın, bu bir gerçekten pimaş borunun etrafına sarılmış bir seramik çamur. Ek yeri daha sonra giderilmiş, düzeltilmiş ve üzerine belirli bir dekor yapılmış. Plaka yönteminde bir vazo veya saksı, artık siz ne derseniz. Plaka yöntemiyle aynı zamanda Daha farklı işler de çalışılabiliyor. İçine alt kısmına gazeteyle doldurduğunuz veya kartonla sert bir mukavvayla şablon yaptıktan sonra üçgen formundaki plakaları, hazırladığınız plakaları birleştirme yoluyla böyle bir kapak ve bu kapağında oturacağı böyle gerçekten bir vazo elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu da plaka yöntemiyle yapılan bir eser, bir iş, öğrenci işi. Ve üstünde de öğrenci arkadaşımız kendi kimya dersinde denemesini yaptığı, kendi reçetesini yazdığı bir sır uygulaması yaptı. Oldukça da çalışmasının sonucu belki başarılı olmayabilir ama çalışması ve bunu denemeye cesareti olması çok doğru bir hareket. Bakın bu eserde şöyle kapaklı bir şey. Evet, bunu da kenara koyarsak. Demek ki neymiş ilk etapta yoğun bir şekilde çalışmalarımız? Sucuk yani fitil yöntemi ve plaka yöntemiymiş. Her şey adım adım ilerleyecek. Sucuk yönteminde kırmızı çamur dediğimiz Kütahya Refsan veya İstanbul Hobi Seramik'ten kargoyla da satın alabileceğiniz kırmızı çamurdan bu işlemlerimizi yapacağız. Bakın bu da bir eski öğrenci çalışması. Sucukla gördüğünüz gibi fitille yapılmış bir çalışma. Daha sonra bu yüzüne ve diğer yüzüne perdah dediğimiz kaşığın dış bükey tarafını çamurun, hafif yaş çamurun üstüne sürtme yöntemiyle sucukların aralarının doldurulduğu ve metalin de bir miktar yaş çamura parlaklık, bakın görüyorsunuz siz de, parlaklık kazandırdığı bir yöntem olan perdah tekniğiyle bir iş yapmış bu arkadaşımız. Buralara sonra bir motif falan yapmamış, denememiş. Belki de bu işi yaptıktan sonra kendine güveni artıp daha büyük bir işe geçmiş olabilir zamanında. Bakın bu bir yine dediğim gibi yine bir sucuk tekniği. Şöyle iç taraflarını da gösteriyorum size. Ve farkındaysanız fitiller biraz yamuk yumuk, bir miktar temel sanat eğitimindeki yamuk çizgi, eğik çizgi, kalın çizgi, ince çizgi çalışmalarına <laughs> değinmiş kendi çapında.
Ve burada size bir başka göstermek istediğim şey kırmızı çamurun pişme rengi. Bakın neredeyse turuncu, koyuya yakın bir turuncu renk. Bu turuncu renk farklı astarlarla, boyalarla, sırlarla bakın bu hale de gelebiliyor. Şöyle dip tarafındaki rengi göstermeye çalışacağım size. Bununla aynı renk, ancak arkadaşımız bunun üstüne uyguladığı sır, şu böyle komple bir sır uygulaması var. Ayrıyeten şu mavi kısımlarla yeşil kısımlarda da renkli astar uygulaması var arkadaşlar. Arkadaşımız turnette bu silindiri döndürmüş ve fırçayla bir spiral bir renk elde etmiş. Bakın mavi çizgiyi sonra aşağıya doğru degrade ile değiştirmiş. Ürünün pişmiş, yani kiremit gibi sadece pişmiş hali buyken sırlanmış hali de bu olmuş. Bakın tabandan da belli oluyor kendi orijinal rengi. Demek ki neymiş? Bir seramik iş muhakkak ki ve muhakkak sırlamayla bir üst seviyeye, beğenimizi bir üst seviyesine çıkabiliyormuş.